Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Hello Neighbor indirme videosu karşınızdayım. Bilmem kaç bilmem kaç bölümdeyiz. Şu an kaçıncı bölümdeyiz ben de bilmiyorum. Yani videolar çok izlendiği için Hello Neighbor çekiyorum. Ve herkes A P K Pure'dan indiriyor. Ben niye indirmeyeyim ya da göstermeyeyim diye göstereceğim. Herkes A P K Pure diyor, bakalım siz de indirin yani. Görüyorsunuz da yine de belki bu bölümü de izlersiniz. Neyse arkadaşlar, e, dün beş yüz altmış aboneydik, bugün beş yüz elli sekiz aboneye düşmüşüz. Neden çıktınız be? Neyse. Şimdi neyse bu sitenin ben linkini direkt vereceğim. Açıklama kısmından direkt buraya gelin. Hiç uğraştırmayacağım sizi. Direkt gelin buraya. Şimdi basacağız. Bastık indire. Böyle bir şey gelecek. Birazcık aşağı ineceğiz. Ve indir X A P K var. Ona basıyoruz. Şurada reklam kapı en üstte bir çarpı tuşu var. Oraya bastık. Ve indirme başlatıldı. Tabi bende gözükmeyecek. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an gözükecek büyük ihtimal. Bakın. Ben bulamadım eklemeyin. Neyse videodan sonra sana bir yanıt vereceğim. Bu inecek arkadaşlar. Sonra dosyalardan gidip kuracaksınız. Bu kadar. Normalde daha detaylı anlatmak isterdim ama maalesef arkadaşlar acelem var. O yüzden e, hızlı hızlı anlattım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın. Like da atın abi yani. Like da atın yani. Hadi bak, bu video on beş like bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.